13 Şubat Perşembe. Şehr-i Ramazan'ın müjdecisi Berat Kandili. Şaban ayının yarısına denk gelen bu gece, Berat gecesi, Allah dünya semasına rahmetiyle tecelli eder ve Kelp kabilesinin koyunlarının yünlerinden daha çok sayıda insanı affeder. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş olan Ramazan ayının esintisi, Berat Kandili ile birlikte artık müminlerin yüzünü okşamaya başladı. Berat Kandili hem bir müjdenin habercisi hem de kendisi bir müjdedir. Sevgili Peygamberimiz bu gecenin bizzat kendisinin müjde olduğunu şu sözleriyle bildirir: Şaban ayının 15. gecesini ibadetle geçirin, gündüzünde de oruç tutun. Çünkü Yüce Allah bu gece dünya semasına rahmetiyle tecelli eder ve yok mu tevbe eden, tevbesini kabul edeyim, yok mu rızık isteyen, rızık vereyim, yok mu şifa isteyen, şifa vereyim, yok mu başka isteği olan, ona da istediğini vereyim. Bu mübarek gece Allah Teala'nın duaları ve tevbeleri çokça kabul ettiği bir gecedir. Bu özel gecede 11 ayın sultanı Ramazan'ın ışıltısı görülmeye başlar. Böylesi eşsiz güzellikleri bağrında taşıyan Berat Kandili, Allah'ın rahmetini, mağfiretini, rızkını ve şifasını sağanak sağanak yağdıracağı bir muştunun, kurtuluşun adıdır.